Orta sahada ikili oynarsan sıkıntı olur bence.
Kesinlikle. Peki. Yarın daha detaylı konuşacağız milli takımı. Şimdi devam edelim. Hop. Sabah gazetesinden verelim arkadaşlar. Aşıklar kavuştu. İlkay. Herkes aşkına kavuşuyor. 34 yaşındaki oyuncu Galatasaray formasını giyerek sahaya çıkmayı heyecanla beklediğini belirtip zevk veren futbol oynayacağız diye konuştu. Hayırlı olsun diyelim. Galatasaray çok önemli bir karakteri, çok önemli bir tecrübeyi, çok önemli bir oyun aklını ve aslında Pep Guardiola'nın da ya da Manchester City'de bir belgesel de vardı mesela. Orada City'nin o şaşalı yıllarındaki şampiyonluğun perde arkasını anlatıyor. Oradaki oyuncuların açıklamaları da İlkay'ın çok önemli bir klişe olacak da çimento görevi gören oyunculardan biri olduğu söyleniyor. Ve Manchester City'nin saha dışı takım içi çimentosu İlkay Gündoğan.
Şimdi kesin öyle. Bence bu sezon Galatasaray adına yapılmış en iyi iki transferden biri. Osimhen ve İlkay. Bak Sané de demiyorum, Singo da demiyorum, Uğurcan da demiyorum.
Uğurcan da değil.
Israrla altını çiziyorum. Bence Galatasaray adına yapılmış en iyi iki transferden biri. Banko oynar. Hiç tartışmam yani. Banko oynar. Hazır geldi zaten. Takım içi lideri Mertens için öyle diyoruz. Belki kaptan değil yani. Ama olura kaptanlık bandını da verebilirler. Hiç kimse de niye verdiniz demez.
Şu an Osimhen, Icardi ve Abdülkerim yapıyor.
Tamam, kimse de niye verebilirsiniz ona da. Kimse de hani 3 tane kaptan verirsiniz. Icardi'nin sürekli oynayacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz şu anda. Yani 3 tane de kaptan seçersiniz. Kimse de İlkay'ı niye kaptan yaptınız demez. Yani nereden çıktı bu adam diyeceğiniz biri değil. Çünkü çocukluğundan beri Galatasaray'la olan bir bağı var.
Bir aidiyet.
Onu aidiyeti deklare ediyor. Ama onun ötesinde bu takımın en tecrübeli oyuncusu, Şampiyonlar Ligi seviyesi müthiş.
Kesinlikle.
Premier Lig seviyesi müthiş. Bir sezon öncesinde en kritik oyuncuydu. Bir sezonluğuna İspanya'ya transferle gitti gene. Ve gittiği takım da <laughs> yani düşünün yani Barcelona.
Barcelona. Valla yayının başında yani daha doğrusu İlkay'ın haberini okurken başta söylediğimi bir kez daha tekrar etmek isterim. Galatasaray İlkay Gündoğan transferiyle çok önemli bir oyun aklını, çok önemli bir tecrübeyi kadrosuna dahil etti.
Kesin kesin.
Ama İlkay Gündoğan demek sadece Ben hep bunu gördüm İlkay'ın Dortmund kariyerinde de, City kariyerinde de. İlkay Gündoğan demek sadece saha içerisinde teknik adamının istediği bir futbolcu profili değil. İlkay gerçekten basına verdiği demeçlerle de, takım içindeki diyaloglarla da her gittiği takımın içerisinde bir çimento, bir akil adam pozisyonunda, yani akil adam pozisyonunda olan bir futbolcu
Aynen öyle. Akil adam çok güzel bir ifade. Ve beyefendi, haza beyefendi dediğin bir görüntü sana çiziyor.
görüntüsü var. Hayırlı olsun Galatasaray'a.
İşin teknik tarafına bakarsak da
Mertens'in olduğu noktada mı oynatır sence Okan Buruk? Yani direkt 10 numara gibi mi kullanır?
orada kullanılır ama Mertens'in çok üstünde olur. Çünkü İlkay çok iyi baskı kuran bir takımda içeri giden, ceza alanının içine giren, topu takip eden, içeriye de direkt koşu yapan ve oraları karıştıran, o şekilde gol atan bir oyuncu. Mertens o kadar girmiyordu. Mertens biraz daha geniş alanda kalıyordu. Çok ihtiyaç karşılayan bir oyuncu. Mesela o bölgeye bir şey daha söyleyeyim sana. İki oyuncunun adı geçiyordu. Hakan Çalhanoğlu mu, İlkay mı? Bu Galatasaray'ın bu oyun şeklinde, bu düzende İlkay birinci sırayı alırdı benim gözümde.
Şu önce sabahtaki madem Hakan dedin, Hakan istedi Inter bırakmadı haberini bir verelim. Gerçekten Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray forması giymesi için bayağı bir seferberlik durumu vardı aslında. Yani taraftarlar çok istediler.
Inter, sen onu oku, ben bir şeyler söyleyeceğim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani dün gelen haberlerde Hakan gerekirse ben Inter'de Şampiyonlar Ligi listesine yazılmayayım, Galatasaray'da da yazılmayayım geleyim diyordu. Acaba İlkay transferinden sonra Galatasaray frene mi bastı? Yani İlkay daha bize uygun mu dedi
Benim o kadar detayı bilmiyorum. Benim bildiğim zaten Inter'in başkanının hayır biz bırakmıyoruz'u bir gün önce söyledi. Yani önceki gün transferin bitmesine 2 gün kala erken saatlerde soruyor bunu. Söylediği kişi Gardi. Temsilen Galatasaray'ı temsilen olan aracı kişi ona söylüyor.
Gardi aracı.
Yani orada görüşüyorlar. O zaten cevap geldikten sonra İlkay'a gidildi ondan sonra. Yani İlkay alındı, ondan dolayı vazgeçildiği düşüncesinde değilim. Benim düşündüğümün tam tersi. Yani benim o böyle olsa daha iyi olur dediğimin tam tersiydi. Önceliği Galatasaray'ın olursa Hakan'dı, sonra İlkay'dı.
Hı hı.
Hakan tarafı olmayınca ama şunu da söyleyeyim ben sana. İkinci bir Ederson yaşayabilirdik. Yani eğer Inter'den bir sıcak geri dönüş olsa idi, benim bilgim bu, söyleyeyim sana, Fenerbahçe'de tırnak içinde aportta bekliyordu.
Hala girebilir.
O halasını bilmem. Orası o an için.
Yani öyle bir niyet varsa anlamında diyorum.
O ama Avrupa listesine yazdırmayı daha önemliydi yani.
Ha, listeye yazmak için diyorsun. Peki.
Uğurcan Çakır'a ilk tebrik Muslera'dan. Gelsin bakalım. Aslan'ın eski bir numarası yerine gelen Uğurcan Çakır'ı arayarak destek vermiş. 33 milyon euro artı 3 milyon euro bonus karşılığında Süper Lig içinde takım değiştiren en pahalı Türk oyuncu olan Uğurcan'a Uruguaylı kaleci çok doğru bir karar verdin diyor. Sabah bu arada herhalde Mehmet Özcan mı yazdı onu ya da spor servisi imzası var. Uğurcan Çakır'ın o 3 milyon euroluk bonusunun detayını yazmış. Uğurcan Çakır Galatasaray formasıyla bir uluslararası Avrupa müsabakasına çıkması halinde bu 3 milyonluk bonusun devreye gireceği konuşuluyor. Bu da demek oluyor ki bu transfer 36 milyon euroya, yani çok kolay bir bonus olduğu için <clears throat> söylüyorum. 36 milyon euroya mal olmuş oluyor Sabah'ın haberine göre.
Artık evet. O rakamlar artık başka. Rakamlar gitti. Rakamlar şu anda <laughs> kulübün muhasebecilerinin önünde ne zaman nasıl öderiz, hangi koşulda öderiz, neyle öderiz onun hesaplarını yapıyorlardır.
Hı hı.
Ya bitti o iş artık yani. 27,5, 36. KDV'si var, KDV'si yok. Yani biri KDV var diyor, biri yok diyor. Onlar artık onların kendi ne diyelim durumu camialarına aktarma şekli. Geçmiş olsun. Onları unutalım. Hayırlı olsun. Israrla altını çiziyorum. Dün de söyledim. Türkiye'nin bir numaralı kalecisini transfer etti Galatasaray. Kendi adına çok önemli. İşte kavuğu da zaten öyle diyorum ya ben, Muslera gitmeden önce teslim etmişti. <laughs> Kavuğu da aldı oradan.
Peki.
Daha hani artık bu para onları konuşma dönemimiz geçti gitti artık.
Şimdi geçelim Fenerbahçe'ye. Yeni bir meydan okuma Ederson Moraes.